Günaydınlar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Yine saat öğleni yaptık vallahi. Saat 12'ye doğru kalktık yine. Adayla gittik markete, yumurta aldık, ekmek aldık. Şimdi ben ona omlet hazırlıyorum. Omletini güzelce yesin. Ondan sonra biz kendi şeyimize bakarız. Kahvaltımıza. Umutcan daha okulda. Eşim uyuyor. Bugün saat 2'de kalkacakmış. Öyle yani canlar. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler güne başladık bakalım. Geçen akşam eşim evdeyken tabakları yerleştiriyorum dolaba. Ay böyle bir ses geldi. Hani menteşe sesi değil ama sanki böyle ağırlık koydukça üstüme çökecekmiş gibi bir şey hissettim. Ondan sonra dedim Hikmet böyle böyle bundan bir ses geliyor. Aralığı açılmış resmen. Duvarla şey arası. Şunu yaptı. Ondan sonra şuradaki şeyleri birazcık sıkıştırdı. Vidaları. Ben dedim burayı boşaltıyorum. Bakar mısınız, her şeyi çıkarttım. Böyle az tabak koydum. Bardaklar da keza öyle. Şöyle bakın, yukarıyı da boşalttım. Yani çok bir şey yok zaten. Şu köşedeki şeyi Hikmet sağlamlaştırdı. Yani bazılarında vida bile olmadığını söyledi. Şöyle buralara da koyacağım bardaklarım falan. Şimdi makinede yıkanıyor da. Şöyle kendimi göstereyim sizlere. Yani öyle dedim böyle ben korkuyorum. İşte yaptı sağ olsun. O vesileyle de tabakları falan böyle biraz ayıkladım. Atılacaklar vardı, kavanozlar falan, onları attım. Bir baharat takımı almam lazım. Yani böyle kavanozlarla, reçel kavanozuyla falan olmuyor. Hani bir düzgün olsun, bir güzel görsellik olsun istiyorum. İnşallah nasip olursa onu alacağım işte. Tabaklarımı diyordum size hani bir iki video evvel dedim bunları atacağım, bunları atacağım. Attım. Yani çok şükür eledim birkaç tane böyle tabak. Ha şurayı göstermedim, bir de size orayı göstereyim, altı. İşte kullanmadığım şeyler vardı. Nasıl diyeyim size, böyle melamin tabaklar falan. Onların hepsini attım. Yani güzel bir rahatladım. Daha da var atılacaklar. Çekmecelerim var. Onları işte şey yapıyorum, ayıklıyorum. Böyle yavaş yavaş bir minimalizeye gitmek istiyorum. Çok rahatladım. Çok ruhum rahatladı gerçekten. Şimdi Adanın omletini yapıyorum bir yandan, ona yedireceğim.
Burayı da böyle yaptım.
Canlar işte tencerem var. Birazcık tabakları buraya koydum. Şuraya şeyleri koydum. Temizlik malzemeleri işte deterjan falan. Fakat bakar mısınız şu kısım o kadar ince ki kendiliğinden şey böyle tahta, bildiğin tahta yani sunta da değil. Hani incecik bir tahta koymuşlar oraya. Sonra bunun altına işte çekmecelere falan şey alacağım.
Ne derler? Düzenleyici, yani örtü alacağım daha doğrusu, daha iyi olsun diye. Yine iyi, bu zemin falan gayet iyi de ama yine de örtü olması daha güzel olur diye düşünüyorum. Temiz oldu. Çok içim rahatladı. Böyle kullanacağız. Kiracı insanlarız. Yapacak bir şey yok. Yaşadığımız sürece burada özenli olmaya çalışıyoruz. Biraz daha minimalize yaşamaya çalışıyoruz. Yani öyle canlar, böyle güzel oldu. Ferahladım. Çok da temiz olduğunu düşünüyorum. Ama şurayı görmeyin yani, arka taraf böyle kalacak, yapacak bir şey yok. Müdahale de edilemiyor. Artık kiracılar ev sahiplerine sormadan bir şey yapamıyorlarmış. Sorarsak da bu sefer diyecekler ki işte ne bileyim çıkın evimden diyecekler. Bir şeylik buluyorlar. Bir cinslik oluyor yani illaki. Yapacak bir şey yok, böyle idare edeceğiz. Saatleri 3 yaptık. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Geçen çarşıda gezerken bir eczanenin camına asmışlar. Evlere iş verilir diye, her türlü iş yapılıyormuş işte, bilmiyorum. Ondan sonra aradım numarayı. Bir bayan çıktı, tatlı bir bayan. Ses tonu öyle görünüyor. İnşallah öyledir. Şimdi onunla tanışmaya gidiyorum. Evlere ne iş veriliyor, ne yapabiliriz, elimizden gelen bir şey var mı diye bir gidip görüşeceğiz. Annem, ben, Ada gidiyoruz. Kardeşim sağ olsun götürüyor bizi. Bulgurlu tarafındaymış. Oraları biliyorum ama hani nasıl gideceğimi kestiremedim bir türlü. Önce dedim Sinan bizi sen bizi sana zahmet götür. Ondan sonrasına bakarız. Hani yakınsa, eğer yapabileceğimiz bir işse oraya gidiyoruz işte, bir bakalım nasıl bir şey göreceğiz. Ondan sonra sizlere gösteririm. Eve geldim. Gelir gelmez kendimi tekrar dışarıya attım. Kırtasiyeye gidiyorum. Son dakika golü. Umutcanların yarın resim dersi varmış. İşte karton, yapıştırıcı, işte simli falan bir şeyler alacakmışım. Maske mi yapacaklar? Öyle bir şey. Şimdi kırtasiyeye doğru gidiyorum. O kadar acıktım ki daha hiçbir şey yemedim. Gittiğim yerde işte annemle beraber gitmiştik biliyorsunuz. İlk önce boncuk işi yaptırdı ama boncuğu yok yapamam. Yani çok el oyalayan bir iş. O yüzden kabul etmedim. Fakat farklı bir iş var. Kaba bir iş. Ya zaten bir sürü iş var. O yüzden dedim ki bana hani ne iş varsa WhatsApp'tan at. Eğer yapabiliyorsam dedim. Yaparım. Çok da tatlı bir bayan. O kadar <laughs> şen şakrak bir bayanla tanıştım ki yani dedim ben iş yapmasam bile her daim seninle gelir, sana gelir, kahveni içerim falan dedim. Çok tatlı yani. Öyle şimdi kırtasiyeye gidiyorum. Yeni günden selamlar canlar. Emekçi iş kadınları yine yollarda. Biz dün bayağı oturduk. Ay uçak ne kadar yakından gidiyor. Tepemden uçak geçiyor da. Biz dün yine oturduk, işimizi yaptık. Bir fiil çalıştık canlar. Şimdi yaptığımız işi Pul takmamız gerekiyor. Pul yoktu dükkanda. İşte toptancı getirecekmiş. Abla onu söylemişti. Bu arada ablanın ismi de Şöhret. Çok güzel bir ismi var. Çok hoşuma gitti. Bulunduğu yerde tam yani şöhret. Hani böyle süslü püslü, incik boncuk ne varsa dükkanda onlar var. Tam dedim adına yakışır şekilde bir yer açmışsın abla dedim. Şimdi gidip pul alacağız ondan. Aradı beni. Neslihan dedi gel dedi. İşler geldi dedi. Ondan sonra şimdi hep beraber oraya gidiyoruz. Dün arabayla gitmiştik. Bugün yürüyerek gideriz diye düşünüyorum. Minibüse bineceğiz. Minibüste son duraktan indikten sonra aşağıya doğru ineceğiz. Yani yakın, hani bize yollar çok şey gelmiyor, güç gelmiyor. Yürümeyi sevdiğimiz için hem hava almış oluruz. İyi gelir yani. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Öyle soğuk ki anlatamam.
Üşüdüm ya vallahi.
Üşüdün mü? Vallahi ben de öyle. Adaya da iki kat giydirdim. Yani içine yelek giydirdim. Üzerine de montu var. Yani aldanmayacaksınız daha. Güneşe aldanılmıyor. Vallahi serin. Gidiyoruz hala. Eve geldik. Teyze moduna girdim. İşlerimi önüme aldım. Şimdi annem... Ay dur şunu çıkarayım birazcık. Şöyle gençleşeyim ya. Banyo yaptım. Bir kendime geleyim dedim. Çünkü çok üşüdüm dışarıda. Çok soğuktu ya. Resmen soğuk değil mi?
Soğuk, buz gibi. Tabii.
Annem de börek yapmıştı. Şöyle göstereyim. Ispanaklı börek. Hemen onu fırına attı. Bugün böyle çayla birlikte börek yiyoruz. Mercimek çorbamız vardı. Dedim ben şimdi mercimek çorbasını içersem bunu yiyemem. Tıkanırım yani. Ondan sonra YouTube izliyoruz şimdi Tuğba Caner'imizi bir yandan. Bir yandan da anişkomla şöyle <laughs> çayımızı içiyoruz, böreğimizi yiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Vallahi daha yeni geldik. Bir saat oldu değil mi? Bir, bir buçuk saat oldu.
Kendime gelemedim hala.
Çok yürüdük. Vesait yok bizim buradan oraya. Anca arabayla gideceğiz. Teslim edeceğiz. Kadıncağız da dedi ki ben de dedi alırım dedi. Problem değil dedi.
Ters, ters orası ters.
Evet sağ olsun, anlayışlı bir de kadın. Şimdi oturduk onları yapıyoruz. Şöyle önümde iş var. Bak görüyorsunuz. Bunlara böyle şurada görmüş olduğunuz böyle plastik çiviler var. Onları takacağız. Ondan sonra böyle parlak pullar var. Üzerlerine de onları iliştireceğiz. Son halini size gösteririm. Sanırım bunları böyle düğün salonlarında falan herhalde pano olarak kullanıyorlar. İşte doğum günü konseptlerinde. Hani organizasyon şeyi olarak diye düşünüyorum ben. Öyle tahminimce.
Sabah programında görmedin mi?
Sabah programında evet Star'da şey vardı, böyle tesadüf gördüm.
Songül Karlı'yla evet.
Karşıda aynı o şekilde ben size son halinde gösteririm. Merak edenler için. Yani öyle. Şu anda keyif yapıyorum. <laughs> Yarın işte Umutcan'ımın sınavı var. O da sınavına çalışıyor. Ada kendi halinde. O da çok yorulmuş yavrum. Bizimle beraber geldi. Allah'tan ki o yürümeyi seviyor. Abisi gibi değil. Ada yürüdü birazcık işte. Yani bir iki saate yakın yürümüş olduk. Git gel anca. Öyle canlar. Bizlere şimdilik afiyet olsun.
Evet canlar, ilk eserim burada hazırladım. Bu şekilde yapıyoruz işlerimizi. Yani böyle işte dediğim gibi organizasyon şirketlerini herhalde yapıyorlar.
Günlük ev işlerim bitti kızlar.
Yani organizasyon olarak bunları hazırlıyorlar diye düşünüyorum.
Bugün de biraz böyle banyoları falan temizledim çamaşır suyuyla.
Naçizane fikrim.
Öyle evi falan süpürdüm işte.
Hala saçlarımı şey yapmadım, kurutmadım.
Katlanacak çamaşırlarım var ama artık onları da geride katlarız.
Bu şekildeyim. Annem diyor ki sonra niye kurutmuyorsun saçlarını, o burnunu çekiyorsun boyuna diyor.
Şimdi okula gidiyoruz anneyi almaya. Kahve de içmedim bugün daha hiç.
Haklı. İşe düşünce her şeyi unutuyoruz vallahi.
Sabah çay içmiştim kahvaltıda. Gelince bir kahve içmek istiyorum.
Yani öyle canlar, bir yandan çay içip bir yandan işlerimize bakıyoruz.
Şöyle bir ara öğün yapacağım. Ondan sonra
Ertesi günden yeniden selamlar canlarım. Saati 3 yaptık. Dün gece saat 2'ye kadar çalıştık annemle beraber. İnanır mısınız, yatağa yattım. Hiç olmaz başım dönmeye başladı. O kadar yorulmuşum ki size anlatamam. Ondan sonra bugün de saat valla yarımdı. Yarıma geliyordu, uyandık. Ondan sonra hemen çayı koydum, kahvaltı ettik falan. Şu anda saat 3-3.30 civarı. Ben aldıklarımı size göstermek istedim. Çok yorulmuşuz. Hani iş yapacağız diye. Yattığımda böyle resmen yatakta sanki her yer üstümde böyle dönüyor gibi hissettim. Sanırım yorgunluktan olduğunu düşünüyorum ki hiç yaşamadım böyle bir şey. Ondan sonra sabah da uyandığımda 7.30'da işte 2'de yattım, düşünün 2.30'da falan 3'ü bulmuştur uyumam. 7.30'da Umutcan'a kalktığımda yavaşça kalkıyorum ki hani böyle gözüm kararmasın falan diye. Yine de bir sersemlik vardı. Ondan sonra tekrar uyuduğum için biraz daha kendime gelebiliyorum çok şükür. Biraz evvel markete gittim, işte aldıklarımı size göstereyim. Bu arada annem de kendi çapında temizlik yapıyor. Biraz dedi etrafı toparlayayım dedi. Çünkü işe dalınca her şeyi unutuyoruz. Kahvaltıdan sonra işte bulaşıklar falan şu anda duruyor. Onları yerleştireceğim. Makineyi boşaltmadım. Yani öyle daha yeni yeni kendimize geliyoruz. Babamı bekledik dışarı çıksın diye. Çünkü <clears throat> iş yaparken yani oradan oraya böyle erkeklerin dolaşmasını, ayak altında dolaşmasını sevmiyoruz. Annem de öyle, ben de öyle. Kimse dolaşmasın yani, biz rahat rahat işimizi gücümüzü yapalım istiyoruz. Neyse ki babam da gitti. Annem de dedi şöyle dedi, bir etrafı toparlayayım, en azından bir içimiz rahat etsin dedi. Yumurta aldım canlar şöyle. Yumurtam vardı zaten. Üzerine ilave aldım. Çünkü bugün yumurtalı patates yapalım dedi annem. Olur dedim ben de. Bir de mercimek çorbamız vardı zaten dünden kalan. Onlarla o şekilde geçiştireceğiz. Sonra birazcık salatalık aldım. Umutcan çok sevdiği için soruyor. Anne anne salatalık var mı? Anne anne salatalık var mı diye. Salatalığı manavdan aldım. Kilosu 65 liraydı. Bakla gelmiş. Kabuklu bakla. Kilosu 60 liraydı. Dedim alacağım. Sonra bir iki gün sonra alırım. Çünkü şimdi evde sebze de var. O yüzden Bir tüketelim. Hani birini alırken biri çürümesin istiyoruz. O yüzden öyle. Şunu Köfteci Yusuf'tan aldım canlar. Bu ince sucuklarını seviyorum. Kalın değil. İnce sucuklar biraz acılı oluyor. Biz de acılı seviyoruz. Ben bu sucuğu ne yalan söyleyeyim, çiğ yemeyi de seviyorum. Kasap sucuğuna çok benzetiyorum. Tadı çok güzel gerçekten. Bu da 150 liraydı. Ondan sonra kahvaltılık işte Mis'in peynirini aldım şöyle. Süzme peynirini. Sonra şekerimiz yoktu. Küp şeker aldım. Daha sonra toz şekeri alacağım ama küp şeker istedim bugün. Onu aldım. Sonra adaya bir tane şöyle sürpriz yumurta aldım. Daha haberi yok. <laughs> Çayın yanına şöyle Choco Prens aldım canlar. Küçüklüğümün Choco Prens'i diyorum. Çok severim. Özellikle böyle bilirsiniz diye düşünüyorum ama içindeki kremayı önce yerim. Küçüklükten beri bir alışkanlığımdır. Sonra püsküvitlerini yerim. Sonra şöyle 3 tane ekmeğimizi aldık. Bir tane şöyle çikolata aldım. Ondan sonracığıma bir tane şöyle uygundu fiyatı Rexona deodorant aldım. Şöyle L'Oreal Elsev'in saç bakım kremi keratinli olarak bundan aldım. Çünkü saçlarımız yağlı, boyalı olduğu için yıkandıktan sonra bir sertlik oluyor. Onun için o kremi aldım. Sonrasında onu yapıyorum. Ondan sonra arındırıyorum tekrar. Şöyle yine çocukluğumun en sevdiğim lezzetlerinden çubuk kraker. Çok severim. Bir tane şöyle salam aldık. Şöyle bir tane İnci'nin zeytininden 75 liraydı. Bim'den aldım bunu. Bir tane L kola aldım. Ve patatesi aldım. Patatesi hiç beğenmedim. Önce Şok'a baktım. Şok'taki patates güzel değildi. Sonra dedim ki gideyim BİM'e bakayım. BİM'den aldım ama BİM'de de bir farkı yok. Yani patatesler böyle filizlenmiş gibi, içlerinden iyice seçerek, ayıklayarak aldım. Bugünkü alışverişim bu kadar canlar. Rabbim herkese alım gücü versin inşallah. Çok pahalı her şey. 70'ten 80'den aşağı hiçbir şey yok. Gerçekten onu diyorum. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Rabbim önce sağlığımızdan ayırmasın. Çünkü sağlık olmadan biliyorsunuz hiçbir şey olmuyor. Herkese alım gücü versin. Gerçekten o kadar zor ki alamayan da var. Nicelere var. Ne zorluklarla yaşayan insanlar var. Dünyada ne zorluk görülenler var. Yani gözde izan var. Hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz bunları. <clears throat> Yani Allah herkese kolaylık versin arkadaşlar. Zor. Ben şimdi bu aldıklarımı yerleştireyim.
Geceyi yaptık canlar. Ay vallahi yoruldum yine. Oy oy, hava da serinlemiş. Bir şöyle bir terasa çıkayım dedim. Annem yine diyecek ki bak burnunu çekiyorsun. Hakikaten burnumu çekiyorum. Ya ne yaparsam yapayım durduramıyorum. Bir de şöyle polen zamanı falan oluyor herhalde. Ya da yaptığımız bu işlerden midir nedir artık, herhalde alerjik oluyorum diye düşünüyorum. Saatler 12'yi gösteriyor artık. Çocuklar uyudu. Ben çamaşırlarım vardı, onları astım. Artık şöyle bir dinleneyim istiyorum. Şöyle oturayım bir televizyon izleyeyim. Bir yarım saatte olsa, 45 dakikada olsa canlar, vallahi şöyle ayaklarımızı uzatıp dinlenmek iyi geliyor. Biraz sessizlik gerçekten iyi geliyor. Yani öyle, yeni işimiz hayırlı olsun bakalım. İnşallah Allah muvaffak eylesin. Allah utandırmasın. Evlere iş şeklinde bir iş, küçük bir iş de olsa işin küçüğü büyüğü yok. Ben her zaman onu söylerim. Daha önce dışarıda da çalıştım, işte 13-14 yıllık bir iş hayatım söz konusu oldu. Ha, ileriki zamanda inşallah Ada biraz daha büyüsün. Ada çünkü küçük, şu anda bana ihtiyacı var. Hani ne kadar da atıyorum markete gidebiliyorum, çarşıya gidebiliyorum tek başıma ama yine de annem nerede, işte annem ne zaman gelecek diye anneannesine soruyormuş illaki. O biraz daha büyüsün, ondan sonra belki tekrardan bir dışarı işine, yani kendi mesleğime geri dönerim diye düşünüyorum. Açıkçası özlüyorum da iş hayatımı, hani yeni yeni insanlarla tanışmak, aktif olmak, bir şekilde sosyal oluyorsun yani iş hayatı da olsa. İnşallah hayırlısı diyelim canlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dolu bir vlog olmadı belki ama elimden geldiği kadar sizlere hayatımdan, işte yaşadığım günlük olarak bir şekilde Sizlere aktarmaya çalışıyorum. İzlediğiniz zaten hayatımın bir 15-20 dakikasını anca görebiliyorsunuz. Kısa kısa. Yani öyle, umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Yarın hafta sonu inşallah güzel bir gün olur. Eşim evde, çocuklar evde olacak işte. Ay dondum. <laughs> Bir de banyo yaptım ya şimdi, gerçekten hasta olmak istemiyorum. Tekrardan beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum canlar. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle birlikte kanalım büyüyor. Her zaman bunu dile getiriyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni bir vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.